Orada gelişen atak gol şansı olabilir derken paralel şekilde dışarıya gidiyor top. Uğurcan en sağ. İsa. İsa kaleyi düşündü yandan dışarıya. Evren verdi pasını. En geriye. Şimdi uzun bir top. Bir göğüs kontrolü.
Sen de sakin.
Harika bir çalım bu arada orada bakıyorum. Top boşta kaldı ve kaleciye kadar gitti. Orada önceden evet taç atışı kararı. Taç atışı kullanıldı orada bakıyorum. Kaleci de açıldı. İyi bir perdeleme ve out. Şimdi yerden Evren Demirci. Evren. Evren Demirci dribling halinde. Evren kendisi gitti. Şutunu çekebilir. Evren'in şutu yandan dışarıya.
Önümü açman lazım.
Şut geldi, geçmedi top. Bakıyorum orada evet. Uğurcan verdi pasını Onur'la. Onur dribling halindeydi. Ara pası Uğur Berkant Balta'ya geçmeyen top. Defanstan müdahale. Çalım denemesi derken kaptırılan top Uğur Berkant Balta gole gidiyor. Şutunu çekti yandan dışarıya. Top çeyrek dairede. Topun başında Uğur Berkant Balta havalandırdı. Arka direkte şut şansı Evren Demirci ama çerçeveyi bulamadı. Bir uzun top daha. Düdük var.
El var evet. İyi misin? İyiyim. Tamam. Evet, oyunda.
Oyun hareketlendi tekrardan. İsa havalandırdı topu. Defanstan bir müdahale.
Nereye öne git öne.
En sağ aktarılan top. İsa. İsa havalandırdı Uğur Berkant Balta. Tekrardan İsa'ya düşüncesi ama defanstan müdahale. Kontra atak şansını kesti. Orada Onur. Yine Onur. Enes Karakaya Onur'a çarptı. İsa iyi yere. Uğur Berkant Balta baş baş başa baş pozisyon ve top ağlara gitti. Uğur Berkant Balta'nın golü. 1-0 öne geçiyor Yeni Doğan ekibi. Çok özür diliyorum. Kuzey 08 ekibi.
Yakacağım bizi be. Uğurcan gidiyor bak sende. Görüyorum. Evren sağ seni.
Evren. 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 Hareketlendi verdi Uğur Berkant Balta. Mükemmel bir kurtarış var. İçeriye top dışarıda.
Var mı yanında?
En sol aktarılan top şimdi. Tek toplar iyi geldi. evka4. Bir şut yandan dışarıya.
Evren ortaya git git git.
Uğurcan. Uğurcan döndü en geriye kalecisine. Uzun bir top. Uğur Berkant Balta'ya doğru seken top. İsa'nın şutu Uğur Berkant Balta. İstediği gibi dokunamadı son topa. Şimdi uzun bir degaj. Orada defanstan bir müdahale var. Taç atışı kullanıldı. Evren. Evren Demirci. Evren pasını aktardı. Gol şansı olabilir. İsa çıkardı. Şut. Evren Demirci'nin golü. Kuzey 08 2-0 öne geçiyor Evren Demirci ile. Evren Demirci attı golü. Santra vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek.
Evren çık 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 çık. Çık buradan çık.
Uzun bir top. Hızlı başlatıldı. Bir şut yandan dışarıya, etkili bir şut. Çerçeveyi bulamadı.
Hocam. Git öne git öne. Konuşma lan. Evet. Yok öyle yok. Sağ sağ sağ.
Kafa vuruşu. Evren Demirci göğsüyle aldı. Topuk pası da harika. Estetik hareketler Evren Demirci'den, en sola aktarılan top. Orada baskı var bu arada. O baskı sonuç getirebilir derken uzaklaştırılan top. Evren Demirci aldı göğsüne. Evren dribling halindeydi. Top kaybı Enes Karakaya. Enes geçemedi rakibini. Orada kıran kırana bir mücadele, bir futbol derken seken top tehlike yaratabilir orada. Son anda bir dokunuş var. Korner. Köşe vuruşu kullanılacak. Uğur Berkant Balta havalandırdı. Bir şut üstten dışarıya İsa Polat. Oyun tekrardan hareketlendi. Evren. Evren Demirci döndü geriye. Ortaya Onur'a geçmedi top. Şimdi orada baskı var bu arada, gol şansı olabilir. Onur. Onur'un şutu defanstan çok kritik müdahale. Aşırı kritik bir müdahale. Şimdi bir şut daha. Bir kez daha defans. Orada Uğur Berkant Balta yetişemedi topa. Bakıyorum. İçeriye bir kez daha Kiev karambolü gibi Evren Demirci ve karambol bitti. Top dışarıda, out.
Orada bas, orada bas. Gelme geri. Gel buraya.
Aktarılan top kısa düştü. İsa Polat. İsa aşırttı. Uğur Berkant Balta'ya gelmeden müdahale var. Urcan indirdi göğsüyle Evren Demirci. Evren çalım denemesi geçmedi. Evren yine.
Açın onu ya. Vur gitsin. Konuş konuş.
Taç atışı kullanıldı.
Bizdeyiz.
Taç atışı kullanıldı. Kafa vuruşu. Kaleci aldı eline. Top dışarıda. Ortaya bir pas derken geçmedi. Kuzey 08'in 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor karşılaşmada.
Aç Furkan aç.
Sağdan gelişen atak şimdi içeriye doğru, defanstan müdahale. Uzaklaştırılan top. Uzaklardan Enes Karakaya. Hava topu dışarıda. Uzun bir top. Enes Karakaya kontrolü sağladı. Tekrardan İsa. İsa Uğur Berkant Balta. Uğur Berkant Balta çekti soluna. Aktardı en sola Onur Karaca. Evren Demirci. Onur Karaca son çizgi içeri doğru. Bakıyorum orada. Defanstan bir müdahale var. Out kararı. Kale vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek. Uzun bir top. Kafa vuruşu. İsa topuk, harika bir pas. Uğur Berkant Balta. Defanstan müdahale Onur. Top çeyrek daire dedi. Korner kullanıldı. İsa sevdiği yerler. Şutu. Etkili bir vuruş gelmedi ayağından. Şimdi boş kale Evren Demirci, mükemmel kurtarış. İnanılmaz kurtarış.
Haydi.
Uzun bir top. Kafa vuruşu.
Bizde o top, sakin. Hadi. Al kaleyi, al kaleyi.
Basma, basma, basma. Basma.
Çıkar adamları, çıkar.
Evren.
Bir daha döndür, bir daha döndür. Gel gel. Gel geri gel, geri gel. Geri dön.
Uzun bir top. Dışarıda.
Oyun hareketlendi. Riskli bölge bu arada, orada riskli hareketler. Birinci bölgede kaptırılan top kayıpları. Evren Demirci. En sağ. Uğurcan. Şut geldi yandan dışarıya. Uzun bir top. Dışarıda.
Hızlı, hızlı.
Oyun hareketlendi tekrardan. Üçgeni kurdu Kuzey 08.
Dön kaleye. Yapmayın orada yeter.
Uzun bir top. Evren Demirci önünde kaldı top. Evren baktı kaleye. Evren dribling halinde. Evren vurdu. Top dışarıda. Korner.
Dur bekle. Bekle.
Evren Demirci yerden. Şimdi dribling halindeydi. Uğurcan orada engelledi. Uzun bir top. Uğur Berkant Balta. Bir şut. Kaleci yine izin vermiyor. Bakıyorum Evren Demirci. İkinci kurtarış arda arda. Evet, şimdi top Hüseyin'de. Kale vuruşuyla oyun tekrardan hareketlendi. İsa. İsa çekti sağına. Baktı kaleye. İsa'nın şutu Hüseyin. Kafa vuruşu Evren Demirci aldı göğsüne. Havalandırdı. Defanstan bir müdahale.
Aç onu, aç onu, aç onu.
Ortaya. Gelişen atak en sağ. Harika paslaşmalar. Şimdi aşırtılan top. Kaleci izin vermedi.
Uğur Berkant Balta en sola Evren Demirci. Gole gidiyorlar. Bakıyorum İsa Polat. İsa Polat ve 3-0 Kuzey 08 farkı 3'e çıkardı. Düdük geldi. Oyun tekrardan hareketlendi. Enes Karakaya. Defansta hazırlık pasları yapıyor. Baskı var, o baskı sonuç getirmedi derken uzaktan çekilen bir şut. Ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geldi. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.